Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine çok güzel bir konuyla sizlerleyim. İnşallah çok güzel şeyler öğreneceğiz. Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerinden çıkartılan güzel sonuçlar ve şu an günümüzde de işlenen birçok günah, uzak durmamız gereken otuz altı büyük günah var. Bugüne kadar bunlar e, büyük günahlar arasında pek zikredilmedi arkadaşlar. Çok konuşulmadı. Büyük alimler tarafından da çok sık dile getirilmedi. İnşallah onları konuşacağız. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Yayında olan bütün arkadaşlardan ricam hemen yayını beğenin arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde yüz beğeniyi geçsin. İnşallah sayımız daha da çoğalacak. Evet. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Aleykümselam, aleykümselam. Teşekkür ederim. Hepinize aleykümselam diyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Garip bir rivayete göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem büyük günahları şöyle sıralamış. Garip arkadaşlar, e, garip demek hadis kaynaklarında, e, hadis ravilerinde garip hadis e, çok az kişinin rivayet etmiş olduğu hadis-i şeriflere deniyor. O yüzden garip hadis olarak adlandırılmış bu. Mesela e, mütevatir hadiste birçok sahabinin dile getirmiş olduğu hadis-i şerif demektir. Ama bu hadis-i şerif garip hadis. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, yani çok az kişiden nakledilen, günümüze kadar ulaşan bir hadis-i şerif. Efendimiz buyuruyor ki, şu otuz altı büyük günaha dikkat edin. Ve bunları Alaaddin Türkistani Hazretleri şöyle bir araya toplamış ve sıralamış. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Birincisi Allah'a şirk koşmaktır. İkincisi kan dökmektir. Üçüncüsü ana babaya karşı gelmektir. Şu an ana babaya karşı gelme hadisesi çok yaygın arkadaşlar. Rabbim cümlemizi ana babaya karşı gelmekten korusun, sakındırsın inşallah. Buna dikkat edelim. Dört, riba yani faiz yemek. Bu da e, günümüzün en büyük vebası, en büyük sıkıntısı ve inşallah bu faizden de Allah'ın izniyle kurtulacağız arkadaşlar. Allah Teala bütün İslam alemini faiz illetinden kurtarsın diyelim. Beşincisi yetim malı yemektir. Bu da günümüzde ne yazık ki birçok kimse tarafından işlenen bir suç, yetim malı yemek. Altıncısı halka zulmetmektir. Nitekim zamanında e, zalim liderler gelip geçmiş bu dünyadan ve halkına zulmetmişler, işkenceler etmişler ee, ve yaşam hakkı tanımamış hiçbir şekilde. Öyle insanlar gelip geçmiş. Yedincisi gıybet etmek, bir kimseyi arkasından çekiştirmektir. Öyle ki çekiştirdiği kimsenin işitmesi ve sen bana sövmüşsün, sana ceza vermek gereklidir demesidir. Yani bir insanın arkasından konuşmak çok büyük bir yanlış ve ayıp. E, söylememiz gereken bir şey varsa yüzüne söyleyelim. Bir yanlışını görüyorsak eğer onu yüzüne söyleyerek onu uyarabiliriz arkadaşlar. O da size teşekkür eder. E, onu yanlıştan koruduğunuz, uyardığınız için. Sekizincisi ilim tahsil etmemek, cahil kalmaktır. Bu da büyük günahlar arasındadır. Yani bir şey bilmiyorsak öğreneceğiz. Kur'an-ı Kerim okumasını bilmiyorsak niyet edeceğiz ve hızlı bir şekilde, düzgün bir şekilde Kur'an-ı Kerim öğrenmesini başaracağız arkadaşlar. Hak, dokuzuncusu Hak Teala'nın azabından emin olmaktır. Yani bazıları Allah Teala'nın azabını reddediyor, kabir azabını reddediyor, inanmıyor. Bu inanmamak, reddetmek, kabir azabı yoktur demek büyük günahlar arasındadır. Ee, maalesef ki söylüyorum, günümüzde bazı ilahiyat profesörleri bile kabir azabını reddediyor, inanmıyorlar. Allah onlara da e, selamet versin, akıl fikir versin diye dua ediyorum. Onuncusu haktan ümidini kesmektir. Yani Allah-u Teala'dan hiçbir şekilde ümidimizi kesmeyeceğiz arkadaşlar. On ikincisi ahde vefa etmemek, yani sözde durmamak, sözümüzde durmamak. Bu da çok büyük bir sıkıntı ve en büyük günahlar arasındadır. Birine söz verdiğiniz zaman mutlaka sözünüzün arkasında durun ve söz verdiğiniz şekliyle onu yerine getirin inşallah. On üçüncüsü müminlere hainlik etmektir. Ee, bu da günümüzde yaşanan çok büyük bir sıkıntı. Ma- maalesef ki e, içimizden bir takım insanlar e, başka devletlere hainlik ediyorlar, başka devletlere çalışıyorlar, ajanlık yapıyorlar. Bunlar günümüzde oluyor ama hep eskiden beri de ola gelen bir durum. Ne yazık ki böyleleri de var. On dördüncüsü kafirlerle dostluk kur-, kurmaktır. Yani Müslüman kafirle dostluk kurmayacak. Tabii ki alışverişlerde kafirle e, alışveriş yapabilir. Yani karşısındaki insan kafir mi, Hristiyan mı, Yahudi mi? Bunu tabii ilk etapta kimse bilemez. O yüzden alışveriş yapar, e, hasbihal eder fakat dostluk kuramaz Müslüman.
On beşincisi namazı terk etmektir. Bu da günümüzde büyük bir e, virüs, namazı terk etme virüsü, hastalığı. Rabbim cümlemizi bundan da korusun ve bizleri namaz kılanlardan eylesin inşallah. On altıncısı orucu terk etmektir. Bu da ne yazık ki Ramazan orucu dahi artık eskisi gibi tutulmuyor. Sokaklara baktığımızda insanlar rahat bir şekilde yiyip içebiliyor ve oruç tutana saygı gösterilmiyor. Yabancı turistler bile Türkiye'ye geldiklerinde oruç tutanlara saygı gösterme niyetiyle onların yanında bir şey yiyip içmiyorlar. Fakat ne yazık ki kendi milletimizde oruç tutanların yanında özellikle gidip de sigara içenleri görüyorsunuz, yemek yiyenleri görüyorsunuz. İşte Allah sonumuzu hayretsin diyelim arkadaşlar. on yedincisi zekatı terk etmektir. Bu da günümüzde tamamen neredeyse unutulan bir e, amel. Allah-u Teala'nın emri zekat vermek, zenginler için özellikle. E, bizler de tabii elimizden geldiğince sadaka vereceğiz. Çevremizdeki fakir kimseleri gözeteceğiz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. on sekizincisi şahitliği bildiği halde gizlemek ve yalan yere şahitlik etmek. Mesela siz bir olayı gördünüz. O kişinin haklı çıkması için birinin şahitliğine ihtiyacı var. Siz de bildiğiniz halde susuyorsanız bu büyük bir günahtır. Ve yalan yere şahitlik ediyorsun, ediyorsanız eğer bu da çok büyük bir günahtır yine aynı şekilde. on dokuzuncusu okuduğunu unutmaktır. Mesela Kur'an-ı Kerim ayetleri ezberlediniz, Yasin'i ezberlediniz, Fatiha'yı ezberlediniz ama okumadığınız okumadığınız okumaya okumaya unuttunuz, aklınızdan çıktı gitti. Bu da büyük günahlar arasındadır arkadaşlar. yirmincisi yalan yere yemin etmek. Bu da çok büyük bir günah. Ne yazık ki bunu e, birçok kişi artık günümüzde e, alışkanlık oldu diyelim. yirmi birincisi gücü yettiği halde Kabe'ye hacca gitmemektir. Böyleleri de var. Adamın parası pulu var, her şeyi var ama hacca gitmiyor. Araplara ne para yedireceğim diyor. Bu mantıkla e, yoluna devam ediyor. Bu da büyük bir günah arkadaşlar. yirmi ikincisi halka insana secde etmek tapmaktır. Bu da büyük bir günah. Yani insana hiçbir şekilde tapılmaz, secde edilmez, önünde secdeye gidilmez. Ne yazık ki günümüzde bazı e, bazı yerlerde bunu bunu görüyoruz. Bazı ülkelerde zaten e, puta tapılıyor. Hala puta tapan birçok ülke var. Ama ne yazık ki Müslüman ülkelerde bile bazı insanlara secde ediliyor arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Aman.
yirmi üçüncüsü cuma namazını terk etmektir. Bu çok büyük bir günah arkadaşlar. Müslümanın özellikle cuma günü mutlaka camiye koşması lazım. Buna dikkat edelim. Üç cuma camiye gitmeyen zaten kalbi mühürlenir. Erkekler için söylüyorum tabii bunu. Dikkat edelim arkadaşlar. yirmi dördüncüsü hırsızlık etmektir. Bu da büyük bir günah. yirmi beşincisi zalim beylerin yalanına doğru söylüyorsun demektir. Yani birisinden korktuğun için veya birisine yaranmak için yalan söylediğini bile bile doğru söylüyor diye karşı tarafı ikna etmeye çalışmak. Yani yalancıyı doğru çıkarmaya çalışmak da büyük bir günah. yirmi altıncısı zina etmektir. Bu da çok büyük bir günah arkadaşlar. Uzak durun. yirmi yedincisi erkekle temas etmek veya kadınla ters görüşme yapmak. Bu da büyük bir günah. Ee, günümüzde maalesef ki çok yaygın bir şekilde işleniyor bu günah. Allah bu günahlardan inşallah cümlemizi korusun ve e, bu günahları da tez zamanda toplumdan, Müslüman beldelerden kaldırsın inşallah. yirmi sekizincisi hayvanla birleşmektir. Ee, tabi bunları da duyuyoruz. Allah cümlemizi böyle pisliklerden korusun arkadaşlar. Hayvanlara işkence ediliyor ee, ve kötü niyetle yaklaşılıyor. Rabbim cümlesini ıslah etsin. yirmi dokuzuncusu hanımı hayız halindeyken bir araya gelmektir. Hanımını e, zorlamaktır ilişkiye ya da eşini. Bu da çok büyük, büyük bir günah arkadaşlar. Otuzuncusu çalgı dinlemek ve çalmaktır. Meyhanelerde duyduğumuz o çalgılar, şarkılar, işte argo kelimelerle e, ve içinde küfür barındıran özellikle şarkı sözleri dinlememeye gayret edin arkadaşlar. Bu da çok sıkıntılı. Otuz birincisi savu sağmak ve savu yemeği yemektir. Ee, bunu tam olarak ben de bilmiyorum. Bilenleriniz varsa bunu yorum kısmında yazarsınız arkadaşlar. Birazdan inşallah bunu detaylı bir şekilde araştıracağım ben de. Savu sağmak ve savu yemeği yemek. Otuz ikincisi satranç oynamak ve zar atmaktır. Bu da sıkıntılı arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yani bunlar hem boş işlerdir hem de insanı, insanın nefsinin hoşuna giden şeylerdir. Otuz üçüncüsü dünyayı aşırı şekilde sevmek ve dünyaya bağlı kalmak, kalbini dünyadan koparamamak. Bu da büyük günahlar arasında. Otuz dört haram yemektir. Bu da çok büyük günah arkadaşlar. Helal lokma yemeye dikkat edeceğiz. Her ne şekilde olursa olsun haram yemekten kaçınacağız ve Allah-u Teala cümlemizi hiçbir şekilde harama düşürmesin inşallah. otuz beş insanları hor görmektir. Yani insanları aşağılamak, hakir görmek. İşte sen kimsin?
Sen benim karşımda adam mısın ki işte karşıma geçmişsin, karşımda duruyorsun şeklinde insanları hakir görmeyeceğiz hiçbir şekilde. otuz altıncısı alimleri ve dervişleri sevmemektir. E, günümüzde bu çok var. Alimleri ve e, sufileri, şeyhleri, şeyh efendileri aşağılamak, onları e, sevmemek, dalga geçmek e, ne yazık ki günümüzde çok yapılıyor arkadaşlar. Bunlardan da uzak duracağız. Hiçbir şekilde tasavvuf büyüklerine dil uzatmamak lazım. Tasavvuf büyüklerine dil uzatanların iki yakası bir araya gelmiyor. Ben bunu çok gördüm. Çok şahit oldum arkadaşlar. Yani tasavvuf büyüklerine, e, tarikat şeyh efendilere hiçbir şekilde dil uzatmayın ki onlar e, öyle çok büyük sıkıntılardan geçen insanlar ki e, ve birçok sıkıntıyı aşmış, birçok sıkıntıya sabretmiş ve bir takım manevi haller yaşayan insanlardır. Hiçbir şekilde onlara dil uzatmayalım arkadaşlar. Rabbim cümlemizi bu büyük günahlardan korusun. Cümlemizi daima hayırda kalmayı nasip etsin. Cümlemize iyilik, güzellik yapmayı, insanlara yardımcı olmayı nasip etsin inşallah. Satranç yazıyordu. Evet, satranç. Satranç oynamak ve zar atmaktır. Yani zar, zar atılan bütün oyunlar bunun içine girer diye düşünüyorum arkadaşlar. Buna dikkat edelim inşallah. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Şu an yayında olan bütün arkadaşlar henüz videoyu beğenmediyseniz hemen bir like atın. Yukarıda bulunan beğen butonuna basmayı unutmayalım inşallah. Hepinizi yorumlara bekliyorum. Videoyu bütün sevdiklerinizle, bütün dostlarınızla da paylaşırsanız sevinirim. Onlar da bu otuz altı büyük günahı görsünler ve dikkat etsinler inşallah. Onlar da paylaşsınlar. Instagram'dan takip etmek için Tezcan Özkaya, Özkaya'nın sonunda iki A var. Hepinizi beklerim inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.